Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Bugün beraber hayatımızdaki değişimi başlatmak için pijama yoga yapacağız. Bu pratik için yanında bir blok olsun. Eğer bloğun yoksa yine bu kalınlıkta bir kitap kullanabilirsin veya birazcık sert olan herhangi bir objede işini görür. Bloğunu aldıktan sonra dizlerinin üzerine gel. Bloğu kalçanın altına yerleştir. Dizler hafifçe açık olsun kalça genişliğinde. Ayaklarının üstü yerde. Eğer dizlerinde bir problem varsa ve bu oturuş seni rahatsız ediyorsa, çok rahat hissetmiyorsan bağdaş pozisyonunda da oturabilirsin. Yine blokla kalçanın altını destekleyebilirsin. Eller üst bacaklarda, dizlere yakın bir yerde olsun. Kapat gözlerini ve burnundan nefes al. Burnundan yavaşça bırak nefesini. Tekrar al nefes. Yavaşça bırak. Omuzlarını rahatlat. Tekrar al. Yavaşça ver. Nefes alışverişin devam etsin. Ve nefesin gitgide derinleşmeye başlasın. Ritmi yavaşlasın. Derin nefesler al. Yavaşça sakin nefesler ver. Hayatında değiştirmek istediğin bir şey var. Belki çok sıkıldın aynı şeyleri yapmaktan. Bir şeylerin değişmesini istiyorsun. Veya potansiyelini yeteri kadar kullanamadığını düşünüyorsun. Veya belki konfor alanından çıkmaya ihtiyacın var. Ya da başka bir şey. Ama bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyorsun. Nedir bu değiştirmek istediğin şey? Hayalin nedir? Hayalinde ne olmasını istersin? Zihninden geçir ve cevabı kalbinde hisset. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Nefes alışverişlerin devam etsin.
Bu hayaline ulaşmak için atabileceğin ilk adım ne? Ne yapabilirsin? Nereden başlayabilirsin? Zihninden geçir ve kalbinde hisset. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Ve yavaş yavaş gözlerini aç. Sol el parmak uçların yere yerleşsin. Al nefes, sağ kolun gökyüzünde. Verdiğin nefesle beraber sola doğru uza. Burada kendini öne düşürme, geriye bırakma. Sanki sırtını bir duvara yaslamışsın gibi. Yukarıdaki elin aktif, bedeninin sağ tarafı iyice açılsın. Sağ omzunu geriye al, bakışın da gökyüzüne gelebilir. Hatta belki sol avucunu yere yerleştirip dirseğini hafifçe bükerek biraz daha uzayabilirsin. Al nefes. Verdiğin nefesle değiştir. Sağ el yere gelsin, sol kol gökyüzünde. Al nefes, uza ve verdiğin nefesle sağa doğru uzamaya devam et. Sırtını yasladığın duvarı hatırla, omuz geride. Başını düşürme. Bakışın gökyüzünde olabilir. Bedeninin sol tarafı iyice açılsın, yukarıdaki el aktif. Bir nefes daha al burada. Ve verdiğin nefesle beraber tekrar ortaya gel. Biz çalışırken Kaju da gelmiş buraya. Hoş geldin Kaju'cum. Buradan dört ayak pozuna geçeceğiz. Şimdilik bloğunu yana alabilirsin. Ellerinin ve dizlerinin üstüne gel. Eller omuzların altına yerleşsin. Dizler kalçaların altında ve kalça genişliğinde açık bacakların arası, ayaklarının üstü yerde. Bugün karga pozunda çalışacağımız için özellikle el kol dengesine dikkat edelim. Burada sanki baş parmaklarından serçe parmaklarına içeriden bir hareket yapıyormuşsun gibi düşün. Dirseklerin sana dönsün, ön tarafı karşıya dönsün. Göğsünü yavaşça yükselt ve omuzların sağ ve sola doğru açılsın, kulaklarından uzaklaşsın. Ellerinden başlayan güç omuzlarına kadar yükselsin. Bunu hissetmeye çalış. Belki bugün değil ama bu pratiklere devam ettikçe bu hissi, bu akan enerjiyi hissedeceksin. Aldığın bir sonraki nefesle beraber baş, omuzlar, kalça geriye, aç göğsünü, inek pozuna gel. Ve verdiğin nefesle beraber omurganı yuvarlamaya başla. Kedi pozuna gel. Başının tepesi yere dönsün, çenen göğsüne yaklaşsın. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Ve kendi temponda, kendi ritminde devam et.
Adımını belirledikten sonra kendine bir plan, bir planlama, bir programlama yaratabilirsin, bir çizelge oluşturabilirsin. Ve yapacaklarını bu çizelgeyle beraber yapmaya başlayabilirsin. Önünde bir program olması senin de o programı uygulamak için hevesini arttıracaktır. Ki bazen motivasyon kaybı yaşayabilirsin. O zaman yine belirlediğin bu programa sadık kalmak sana tekrar devam etme gücünü sağlayacak şey olacaktır. Hem belirsizliğin getirdiği anksiyeteyi ve stresi de azaltır. Çünkü bir programlama yaptığın zaman ne yapacağını bildiğin için bir kontrol hissi yaratabilir bu sende. Kontrol hissedebilirsin. Nefesinle beraber harekete devam et. Ve nefesini boşalttıktan sonra tekrar omurgan kendi doğal şeklini alsın. Ellerindeki gücü hatırla. Eğer çok yorulduysan belki bir iki nefes için el bileklerini çevirerek dinlenebilirsin. Ve hazır hissettiğin zaman tekrar masa pozuna geri gel. Şimdi sol ayağının üstüne bastır ve sağ bacağını kalça hizasında kaldır. Sağ ayak parmaklarını çek kendine. İki elinde de eşit ağırlık var. Al derin bir nefes. Verdiğin nefesle beraber dizini bük, göğsüne taşırken sanki kedi pozunda yaptığımız gibi omurganı yuvarla. Al nefes açıl. Ver nefes kapan. Devam et. Eğer bu başladığın şey, attığın adım senin için yabancıysa belki başlarda birazcık zorlanabilirsin. Bu çok normal. Yeni alışkanlıklar zamanla kazanılıyor. Kendine bunun için zaman tanı, bunun bir süreç olduğunu hatırla, pes etme. İstikrarla o çizelgeye, o programa uymaya devam et. Al nefes, açıl bir tur daha. Ver nefes, kapan. Al nefes, bacak geride. Şimdi geride kalsın ve yavaşça ayak parmak uçlarını yere yerleştir. Sağ topuğunu geriye doğru bastır ve aldığın bir sonraki nefesle sol dizini kaldır ve göğsüne çek. Ellerindeki gücü hatırla ve aldığın bir sonraki nefesle beraber sol dizin sol dirseğine yaklaşsın. Göğsünü yükselttin, karın gücün var. Sağ topuğu geriye doğru bastır. Şimdi aldığın nefesle beraber sağ ayak parmak ucuna gel, hafifçe öne doğru ve verdiğin nefesle tekrar geriye. Al nefes öne, parmak ucundasın. Ver nefes, topuğu geriye bastır. Hadi bir tur daha.
Ve sol bacağını da geriye uzat. Buradan plank pozuna gel. Veya çok yorulduysan dizleri yere bırakıp kuyruk sokumunu öne alarak yarım plankte de kalabilirsin. Derin bir nefes al. Topukları bastır geriye. Nefesini boşalt. Ve aldığın bir sonraki nefesle aşağı bakan köpeğe gelmek için kalçanı yükselt. Aşağı bakan köpekte pedal çevirebilirsin, sabit kalabilirsin, nasıl rahat hissedersen. Omuzlarını sıkma, yüz kasların rahat. Al bir nefes daha burada. Verdiğin nefesle beraber yavaşça dizlerini yere bırak. Kalçanı topuklarına oturt. Birazcık el bileklerini dinlendir. Sağa sola çevir veya elleri kenetleyerek de daireler çizebilirsin. Nefesin kendi ritmini bulsun. Ve hazır hissettiğin zaman öbür tarafı yapmak için tekrar masa pozuna gel. Şimdi sağ ayağının üstü yerde, sol bacağını kalça hizasında kaldır. Ellerinden omuzlarına başlayan gücü hatırla. Al derin bir nefes, ayak parmaklarını çek kendine. Verdiğin nefesle dizini bük ve göğsüne çek. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. İki elinde de eşit ağırlık var. Haydi devam. Kendi ritminde. Diyelim her şey yolunda, çizelgeye çok güzel uyuyorsun ama kontrolün dışında bir olay oldu ve programına uyamayacaksın. O zaman esnekliğe yer aç hayatında, esnek olabilmeyi hatırla. Neyi farklı yapabilirsin, değiştirebilirsin, nasıl uyum sağlayabilirsin bunu düşün. Ama burada kilit bir nokta var. Gerçekten kontrolün dışındaki bir şeyden dolayı mı duruyorsun ya da değiştirmek durumundasın bu programı? Yoksa yavaş yavaş kendini sabote etmeye mi başladın? Birazcık bunu sorgulayabilirsin. Bunlar çok doğal süreçler. Hepimiz bazen değişimden korkabiliriz ya da başka bir duygu açığa çıkabilir ve bu da bize bir kontrol kaybı ya da değişimi durdurma isteği getirebilir. Birazcık bunları sorgula, kendine yüklenme. Çünkü bu anlamda da farkındalık kazanmak seni tekrar dengeye getirecek. Haydi bir tur daha. Al nefes, bacak geride. Verdiğin nefesle dizini göğsüne çek. Ve tekrar bacak geride. Şimdi sol ayak parmak uçların yere değsin. Topuğunu geriye doğru bastır. Ve aldığın nefesle sağ dizini göğsüne çek. Omuzlar kulaklardan uzaklaşsın. Bakışını geriye doğru kitleme, yerde olsun. Aldığın nefesle sağ diz sağ dirsekte. Topuğunu geriye bastır. Ve şimdi aldığın bir sonraki nefesle ön ayak parmak ucuna doğru yüksel, öne doğru gel. Verdiğin nefesle topuk geride. Tekrar al nefes öne.
Ver nefes geriye. Al nefes öne. Ver nefes geriye ve sağ bacağını da aldın geriye. Plank pozuna veya yarım plank'e geldin. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle beraber aşağı bakan köpeğe gel. Süpersin. Göğsünü aldın içeriye. Dilediğin gibi burada kal. Nefesini tutma. Hatta burnundan al nefesi. Ağzından ver. Harika. Tekrar. Al nefes. Şimdi verdiğin nefesle beraber dizlerinin üstüne gel. Birazcık yine el bileklerini rahatlatalım. Geriye gel, el bileklerini çevir. Hatta belki kolları öne uzatıp omuzları geriye alıp parmak uçlarını yere doğru alabilirsin. Ve yeterli hissettiğin zaman tekrar ellerini yere yerleştir. Dizlerini kaldır. Minik minik ayaklarınla matının ortasına doğru yürü. Şimdi ayakların, parmakların matın dışına çıkacak şekilde, topukların içeride kalacak şekilde V şeklini alsın ve Malasana pozu için kalçanı yere doğru ağırlaştır. Eğer burada topukların kalkıyorsa yukarıya, bloğunu alıp kalçanın altına yerleştirebilirsin. Ellerini önünde birleştir. Dirseklerin dizlerini itsin. Omurganı yükselt ve omuzlarını rahatlat. Bloğundan destek almaktan çekinme. Yoga pratiklerinde her zaman destek alabileceğini hatırla ki bu hayatta aldığın yol ve bu yeni çizelgen, yeni programın hedefine giden yol içinde geçerli. İhtiyacın olan her zaman destek alabilirsin. Derin bir nefes daha al. Yavaşça ver nefesini. Ve buradan ellerinin üstüne gel tekrar. Şimdi karga pozu için denemeler yapacağız. Önce ayak baş parmakların birbirine değecek şekilde ayaklarını ortaya getir. Dizlerini iki yana aç ve el parmak uçlarına yüksel. Omuzlarını geriye al. Derin bir nefes al. Nefesini boşalt ve avuçlarını omuzlarının altına gelecek şekilde yere yerleştir. Şimdi ayak parmak uçların bloğunun üstüne gelsin. Ellerini tekrar omuzlarınla hizala. Ve elindeki gücü hatırlıyorsun. Pratiğin başından beri yaptığımız baş parmaklardan serçe parmaklara giden o içerideki çevrilme hareketini ve ellerden omuzlara gelen kuvveti hatırlıyorsun. Dizlerini yavaşça kalçanı yükseltirken dizlerini kol altlarına yakın bir yere yerleştir ve burada birazcık öne geri hareket yap. Burada dirsekler sağa ve sola açılmasın ve bu pozdaki kilit noktanın da sadece kol gücü olmadığını hatırla. Burada karın gücümüzü de kullanacağız. Göğsümüzü yükselteceğiz.
Ve bütün bir koordinasyonla beraber, bir birliktelikle, bütünlükle beraber hareket edeceğiz. Sadece kollarına yüklenme. Kalçanı yükselt. Dizlerin kol altlarına yakın bir yerde, kollarının gerisinde birazcık öne geri hareket et. Ellerindeki gücü hisset. Burada bakışını da geriye kitleme. Boynun uzun olsun. Bakışın önde. Sadece birkaç tur bunu dene. Eğer pratiğinde varsa doğrudan karga pozuna da gelebilirsin. İhtiyaç duyduğun her zaman dinlen. Ve hazır hissettiğinde devam et. Belki bu sefer öne geri giderken teker teker ayak parmak uçlarını kaldırmayı deneyebilirsin. Hatta belki ikisini birden deneyebilirsin. Tekrar dinlen. Acele etmeden hareket et. Nefesini tutma. Genelde nefes tutmaya meyilli oluyoruz böyle çok konsantrasyon gerektiren şeylerde. Nefes alışverişin rahat olsun, bunu kendine hatırlat. Eğer pozda ilerlemeye başladıysan desteğini bir yana bırakabilirsin. Desteksiz bir şekilde de devam etmeyi deneyebilirsin. Sadece kendi zamanında hareket et. Hiçbir şey için acele etme. Ve başını da geriye doğru kitleme. Yeterli geldiği zaman yavaşça pozdan çık. Kalçanı yere oturt. Harikasın. Birazcık el bileklerini çevir. El bileklerin rahatlasın. Ve hazır hissettiğin zaman bacaklarını iki yana aç. Bloğunu tekrar al. Bu sefer önüne yerleştir. Ayak parmaklarını çek kendine. Bloğun önde. Ellerini bloğunun üstüne getir. Omuzlarını önden geriye al. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle beraber, göğsünle beraber yavaşça öne doğru eğil. Burada omurganı yuvarlama, omuzlar geride, göğsün yere yaklaşsın. Hatta belki izin verirse beden esnekliğin dirseklerinin üstüne de gelebilirsin. Veya bir alternatif bloğunu başının altına yerleştirebilirsin. Nerede rahatsan ayak parmaklarını çekmeyi hatırla. Nefes için kal.
Kendini bırak. Direnç gösterme. İç bacaklar yumuşasın. Omuzlar rahatlasın, yüz kasların rahatlasın. Al bir nefes daha. Yavaşça nefesini boşaltırken minik hareketlerle omurganı dikleştir. Bloğunu yana alabilirsin. Bacaklarının arasını kapa ve buradan sırt üstü kendini yere bırak. Uzandıktan sonra çek dizlerini göğsüne. Sarıl dizlerine. Omuzlar rahat. Sallan birazcık sağa sola. Ve al nefes. Verdiğin nefesle beraber dizlerini sola doğru bırak. Sağ kolunu aç. Rahat hissedersen bakışın da sağa gelsin. Bu pratiği ihtiyaç duyduğun sürece tekrarlayabilirsin. Acele etme, karga pozu kolay bir poz değil. Normal pratiklerine de devam et. Çünkü yaptığın her pratik bedenini bir sonraki seviyeye hazırlayacak. Yavaş yavaş güçleneceksin, esnekliğin artacak. Ve bir gün her şey çok daha kolay hale gelecek. Al nefes, dizlerin ortaya gelsin. Ver nefes, yatır sağa, sol kolunu aç. Bakışın sola gelebilir. Başının tepesinden ayak parmak ucuna kadar rahatla. Al nefes, dizler ortada. Verdiğin nefesle son pozumuz Şavasana'ya gelmek için uzat bacaklarını, aç matının genişliğinde parmaklar sağa sola düşsün. Avuçlar gökyüzüne dönsün, omuzlarını sırtının gerisine doğru al. Ve bütün bedenini rahatlatarak birkaç nefes için Şavasana'da dinlen.
Hayatında bir değişim istiyorsun. Bu değişimi başlatmak istiyorsun. Önce nereye gitmek istediğini belirle. Hayalini belirle. Ve sonra adım atmak için kendine bir program yarat, bir çizelge oluştur. Bu programa sadık kal, uy. Motivasyon düşüklüklerinde bu programa devam et. Kendini bırakma, bunun bir süreç olduğunu hatırla. İstediğin zaman destek almaktan çekinme. Yeni alışkanlıkların zamanla edinildiğini hatırla. Kendini sabote eden bir davranışın var mı bu süreçte? Birazcık kendini gözlemle. Kendine yüklenme ve yoluna devam et. Aldığın bir sonraki nefesle el parmaklarını, ayak parmaklarını minik minik kıpırdatmaya başla. Daha uzun bir şavasana istersen videoyu durdurup devam edebilirsin. Yeterli geldiğinde aldığın nefesle beraber kollarını başının gerisinden ileriye uzat. Ayak parmaklarını da uzasın. İyice gerin burada. Ve hazır hissettiğin zaman bedenini sağa ya da sola doğru yatır. Ve buradan acele etmeden yavaşça kendini kaldır. Rahat ettiğin bir bağdaş pozisyonuna gel. Gözlerin kapalıysa yavaşça gözlerini aç. Eğer bu adım atma konusunda, yeni alışkanlıklar edinme konusunda daha fazla desteğe ihtiyaç duyarsan rutin oluşturmak için pijama yoga pratiğinin linkini de aşağıya bırakacağım. Bugün umarım bu pratiği sevmişsindir, işine yaramıştır, sana yeni bir bakış açısı belki kazandırmıştır. Yorumlarını benimle paylaşırsan çok mutlu olurum. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Pratiğimizi sonlandırmak için avuçları birleştirelim önümüzde. Kapat gözlerini istersen, avuçları sürtmeye başla birbirine. Isınsın eller. Ve sonra ellerini kalp bölgene yerleştir. Derin bir nefes al. Yavaşça nefesini bırak ve gülümse. Namaste.